Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Arkadaşlar, Redmi K elli cihazımız elimizde mevcut. Cihaz çok güzel bir cihaz. Oyuncu telefonu olarak da geçebiliyor. Arkadaşlar, çok güzel akıcı bir ekrana ve şeye sahip. Ve bunun bugün sim kartı nasıl takılır onu size göstereceğim. Sim kart iğnesiyle sim kart tepsisini çıkardık. Hafıza kart takılmıyor zaten buna. Sim bir arkaya, sim iki de öne takılıyor. Sim bir nano, sim iki de nano arkadaşlar. Ve bir iğne boşluğu, iğne boşluk tarafa gelecek bir şekilde şuraya değil arkadaşlar, sakın buraya yapmayın çünkü burası mikrofondur. Buraya zarar gelirse cihaz büyük bir hasar alabilir. Şu şekilde taktığım gibi Vodafone çekmiyor burada. Şu an hatta algıladı. Sim kartı kilitli. Gördüğünüz gibi. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.